Evet arkadaşlar, bugün kendin pişir kendin ye yapıyoruz. Çünkü Muhammed şu anda bilgisayarda kendince bazı oyunlar mı oynuyor artık. Şimdi arkadaşlar, matematikçiler öğrencilerimize soracak soru ve konu bulamamışlar. Bir de onlara yol göstererek tabii öğrenciler bu işten pek hoşnut olmayabilir ama hayatın anlamı da seçmek, sınama. Çünkü evrim böyle çalışıyor. Doğa böyle çalışıyor. Şimdi ne demek istiyoruz? Arkadaşlar küresel koordinatlardan kartezyen koordinatlardan küresel koordinatlara geçerken hoca arkadaşlar standart bazı şeyler yapıyor. Biz bunu biraz geliştireceğiz. Yani iyi matematik, astronomi ve fizikçilere yazılı vize sorusu olur. Şimdi önce bir küre çiziyoruz arkadaşlar. Önce klasik internette neredeyse bütün hocaların standart yaptığı şekilde yapacağız. Küremizin merkez noktası ve bu küremizi eksenlerimize yerleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde. Bize doğru gelen x ekseni diyorlar. Buraya y ekseni, yukarı doğru çıkana da z ekseni diyoruz. Nedir arkadaşlar? Herhangi bir vektör, herhangi bir R vektörü. Hatta bizi küresel olduğunu belirtmek için şöyle bir şey yapalım şuraya. Şöyle tabanında. Herhangi bir R vektörü şu. Yani bu R vektörünün Rx, Ry ve Rz bileşenlerini küresel olarak küresel koordinatlarda ifade edeceğiz. Yani X, Y ve Z'yi çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar hocalarımız standart bir ifade gibi buraya şu açıya, öbür kalemi alalım. Bu arada kalemimiz de akıyor, elimizde leke yaptı. Bu açıya teta diyorlar. Sanki hepsi ağız birliği yapmış gibi. Yani niye burası teta? Değiştirirsek öğrenci için çok güzel soru olur. Yani hazırlanan kopya kağıtlarını da boşa çıkarırsın. Bilenle bilmeyeni de ayırırsın. Şimdi buraya R dersek arkadaşlar Z zaten buradan göründü. Nedir Z? Z bileşeni Z ile teta arasında arkadaşlar komşuluk ilişkisi var. O zaman R çarpı kosinüs teta olacak. Şimdi bak öbür bir sonrakinde göstereceğiz üzere. Z'yi yaptıktan sonra Z çıktı. Kim kaldı? X ve Y düzlemi kaldı. X, Y düzlemi. Şimdi bu R vektörünün X, Y düzlemi üzerindeki iz düşümünü alıyoruz. Zaten bakın kürenin yüzeyinde kaldığıma göre bu da kürenin yüzeyinde şu şekilde R yapılacak. Şimdi bu R vektörünün bu düzlemdeki iz düşümü bu açı teta ise Z'si de arkadaşlar Nedir? Kosinüs teta ise o zaman buraya R çarpı sinüs teta geldi. R vektörünün Z'deki bileşenine olan yaptığı açı teta dersem X, Y düzlemine iz düşümü R çarpı sinüs teta şeklinde yazılır. Ve hoca arkadaşlar ağız birliği yapmışçasına X ile yapılan açıya fi diyor. Biz bunun yerini değiştiririz. Başka bir yere fi deriz. Bakalım kim ezberden gidiyor, kim kopya çekmeye çalışıyor. Bilenle bilmeyeni ayıracağız. Maksadımız bu. Şimdi o zaman ben X ve Y'yi yazacağım. İki düzlemi. İkisi de kimden türüyor? R sin teta. R çarpı sinüs teta. R çarpı sinüs teta. Şimdi X ekseni fi üzerinden komşuluk ilişkisi var. Bak. Hemen komşu kosinüs çağrışımını yaptırıyoruz. Çarpı kosinüs, bir dakika X deyip de Y'yi yazmayalım. Şuraya yanlış yazıyoruz. Kosinüs fi. X'i kosinüs ilişkisi varsa Y ile de zaten yok. Y de ona göre karşıda. Yani burası sinüs fi. Şimdi bütün kitaplarda, hemen bütün demeyelim. Yani biz bütün hepsine bakmamışız. Yani ülkedeki birçok kitapta, internet sitesinde küresel koordinatlar bu şekilde ifade ediliyor. Peki ben bunu kaldırıyorum. Şimdi yazı güzel bir bilenle bilmeyen öğrenciyi ayırmak için yazılı sorusu. Şimdi yine bir küre çiziyorum. Bak ne yapacağım. Merkez noktamız. Yine koordinatları değiştirmiyor. Bak koordinatları değiştirirsek yine güzel yazı soruları çıkar buradan. Öğrenciler de kendilerini geliştirir. Z ekseni. Bu kez hani bu taraftan vermiştik ya vektörü. Hatta bunu şunu da yapabiliriz. Bak bu tarafa doğru eksi y. Bu tarafa doğru eksi x. Aşağıya doğru eksi z değil mi? Bunlar da var. Bak çok hoş sorular çıkar buradan. Tabi bazı öğrenci arkadaşlar bu işten hoşnut olmayıp kulaklarımızı çınlatabilir ama eğitmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar R vektörünü bu tarafta, yani bu bir hani nasıl söyleyeyim kanunmuş gibi, yasaymış gibi bu tarafta alıyoruz. Onun yerine bu sefer bu tarafta alıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım burada küresel koordinatları nasıl ifade edecek? Hemen kopyacı öğrenci bunu yazacak. Sınavda bunu kullanacak. Açığa çıkacak. Şimdi z ekseniyle yaptığı açıya teta demiştik değil mi? Demiyorum. X ekseniyle yaptığı açıya teta diyorum. Hadi bakalım. Yani gökten ayet mi geldi orası teta olacak diye. Matematik budur. Değiştir değiştir soru yap. Kullan. Kendinde. Şimdi R açısının o zaman x Az önce Z'yi yazmıştık ya. Şimdi X bileşenini yazıyoruz. X eşittir R çarpı komşuluk ilişkisi kosinüs fi. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? X ekseni ile X ekseni çıktı. Kim kaldı? Y ile Z. O zaman şu düzleme geçelim. Geç bu düzleme. Bu düzlemin dışına çıkma. Buradasın. Bu R vektörünün bu düzlemdeki iz düşümü, şöyle olsun. Şimdi bak bu düzlemde. Tabii 3 boyutlu olarak şu şekilde bombeyi de görmemiz lazım. Buradaki. Şimdi burası R kosinüs fi ise buradaki iz düşümü, bak burayı fi almışız. Z ile teta demiştik. Şimdi burayı hemen o aşamaya daha sonra geçelim. Buraya teta diyelim. Fi demeyelim, teta diyelim. Hani birdenbire en zor aşamalara geçmiyorum. Aşama aşama zorlaştı. Burası teta oldu. Tamam. Z ile yapılan teta demiştik. Burada X ile yapılan teta dedik. Hatta şurada güzel olsun. Şunu iptal ettim. X eşittir R çarpı kosinüs teta. O zaman buradaki iz düşüm ne olur? R çarpı X ile yapılan teta ise YZ düzlemiyle diğer tarafa doğru yapılan nedir? Sinüs teta'dır. Y ve Z, şimdi bakın Y ve Z ne oldu arkadaşlar? Y ve Z. Y ve Z R sin teta'dan türeyecek. R çarpı sinüs teta, R çarpı sinüs teta. Çünkü düzleme bu vektör düştü. YZ düzlemine bu vektör düştü. Şimdi o zaman bir tarafa fi diyelim. Daha önce x ile yapılana fi demişiz. Bu sefer y ile yapılana fi diyorum. O zaman y ile yapılana fi dersem y'ye gidiyorum. Fi ile y arasında komşuluk ilişkisi var. Hemen bana ne çağrıştırıyor? Kosinüs fi. Z'ye gidiyorum. Fi ile ne var? Komşuluk ilişkisi yok. Nedir o zaman arkadaşlar? Sinüs fi. Şimdi kartezyen koordinatlardan küresel koordinatlara geçişte şekli ve vektörü bu şekil kabul ettiğimde koordinatlar bu şekilde yazıyoruz. Hocamız bize imtihanlarda, sorularda olur ki böyle bir soru sorarsa ne yapmamız gerektiğini şimdi öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bunları size işinize zorluk olması için değil, biraz matematik yapıp biraz da sizle sohbet etmek için paylaştım. Herkese iyi günler.